Merhabalar. Azar Azar Her Telden YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler kanalıma abone olarak, beğen butonuna basarak farklı fikir ve önerilerinizi yorum bölümünde belirtip sayfanızda paylaşmakla kanalıma destek olmuş olacaksınız. Bu işlemler için izleyicilerden herhangi bir talepte bulunulmamaktadır. Desteğinizin benim için çok kıymetli olduğunu belirtmek isterim. Bugün patatesli bulgur köftesi yapıyorum ve tarifime geçiyorum. Patatesi tencereye aldım. Patatesleri boylayacak kadar kaynar su koydum. Patateslerimi kaynar suyu tencereye, tencereyi ocağa aldım. Patatesleri haşlamaya bıraktım. Tenceremin kapağını kapattım. Patateslerim haşlanırken ben soğanlı sosunu ve bulgurunu hazırlıyorum. Bulgurumu yoğurma kabıma alıyorum. dört su bardağı ince köftelik bulgur, üç çay kaşığı tuzunu attım. bir, iki, üç bardak sıcak su koydum. Kaynar olmayan sıcak su. Şimdi bunun ağzını kapatıp kenara alıyorum. Bulgurumun üstünü kapatıyorum. Bunu kenarda bir miktar şişmeye, dinlenmeye bırakıyorum. Bulgurum kenarda dinlenirken haşlanan patatesleri kaynar sudan alıp kabuklarını soyuyorum. Şöyle irice bir soğanım var. Ayıklanmış bir demet maydanozum var. İncesinden sekiz on tane de taze soğanım var. Öncelikle kuru soğanı doğramakla işe başlıyorum. İri iri doğruyorum soğanları. Doğrayıcıya alıyorum. Soğanı doğruyorum. iki çay bardağı sıvı yağ tavama aldım. Tavamı ocağa aldım. İnce ince kıyılmış soğanları da yağın içerisine bıraktım. Bir miktar kavrulmasını sağlıyorum. Soğanın bir miktar kavrulduktan sonra, evet, yeşil soğanları da ince ince kıyıyorum. Yeşil soğanları da kuru soğanların yanına tavama alıyorum. Kuru soğanların rengi değişinceye kadar kavuruyorum. Soğanlar yeterince kavruldu. Şöyle iki yemek kaşığına yakın biber salçasını da kavrulan soğanın üzerine bırakıyorum. Evet, yeşil soğanları da üzerine bıraktım. Kuru soğanlarla, salçayla, biber salçasıyla buluşturdum. Şu an bunun altını hemen kapatıyorum. Salçam kavruldu. Yeşil soğan bu yağın ısısıyla pişecektir. Evet, altını kapattım. Şimdi maydanozlarımı doğramaya geçiyorum. Maydanozumu da elimden geldiğince küçük küçük doğramaya çalışacağım. Küçük olması için bunu altına hafif kaldırıp üstüne koyuyorum. Alttakiler tekrar ince kıyılmış oluyor. Maydanozu doğrama işi bitinceye kadar bu şekilde tekrar ederek maydanozumu doğruyorum.
Bu da yeterli. Maydanozumu da salçalı sosumun üzerine döküyorum ve maydanozu hiç karıştırmadan sosumu beklemeye alıyorum. Haşlanan patatesimin kabuklarını bir bıçak yardımıyla bu şekilde soyuyorum. Patatesleri kolay ezebilmek için ben şöyle parçalara ayırıyorum. Bir ezici yardımıyla haşlanmış sıcak patatesleri, özellikle sıcak olursa daha kolay ezilir. Patates soğursa kolay ezilmez. Böyle bir aparatınız varsa da büyük kolaylık. Bu şekilde büyük parçaları patateslerimi böylece eziyorum. Çok pütürsüz olmasına gerek yoktur. Zaten yoğururken bulgurla orada da bir miktar ezilecektir. Yalnız çok büyük parçalar koyarsak tabi olmuyor. İçinde ezilmez o zaman, çok büyük parça olursa bulgurun içerisinde ezilmez patates. Onun için böyle önceden eziyorum. Ben ezdikçe o da dışarı kaçıyor. Bir kaşık yardımıyla patatesleri içeriye doğru alabiliriz. Evet, ezilen patatesleri bir yana topluyorum. Evet, bu iki patatesi de bunun içerisinde eziyorum. Patatesler ezildi. Bunları da buna aktarıyorum. Evet, bulgurumuzu da aldım. Yine biraz ılık su katıyorum. üç bardak su koymuştuk zaten önceden. Bunu da kontrollü koyayım. Kısır yoğurur gibi bir miktar yoğuracağım. Bulgurlar zaten yeterince kabarmış. Bu, bu suyun da hepsini alacak. Bu da kısır gibi yoğruluyor. Kısırdan birazcık daha zahmetli. Çünkü bunu patates de haşlanıp konulduğu için bu da ekstrası olmuş oluyor. Şimdi bu kuru gibi gözükecek ama yağını döktüğümüz zaman bu birbirini tutacak yağ. Birbirini tutacağı için bu kadar su buna yeterli diye düşünüyorum şimdilik. Evet. Şimdi kuru soğanlı, yeşil soğanlı, biber salçalı, maydanozlu sosumu bulgurun üzerine hop döküyorum. Bir parça bulgurla tavamın içindeki yağı da alıyorum. Oo, daha sıcakmış. Sıcaksa bir miktar soğumasını beklemeliyiz. Yoksa hem elimiz yanar hem de elimizde eldiven olduğu için, eğer varsa elimizde eldiven, sıcakla temas etmesin diye. Yeterince soğudu. Sosumuzu biraz karıştırdıktan sonra şöyle haşlanmış patateslerimizi de ilave edeceğim. Bunu bir miktar şöyle karıştırdıktan sonra İşte bu sosu döktükten sonra insanın ağzı sulanmaya başlıyor. Evet, çok güzel oldu. İşte bu. Şimdi de patateslerini. Bu şekilde bile yenilebilir bu. Patatesin önce bir miktarını aldım. üç tane iri patatesim vardı. Kalan patatesi de boşaltıyorum. Şimdi ikinci elimi de bunun içerisine alıyorum. İki elimle şöyle bulgurla patatesin iyice birbirine geçmesini sağlamaya çalışıyorum. Görüyorsunuz, içinde bazı patatesler, iri patatesler görünüyor. Hiç sakıncası yoktur. Çünkü bunun adı patatesli köfte. İçinden görünmesinin sakıncası yoktur. Görünmese olmaz mı? Elbette olur. Ama görünür de ne olur? Hiçbir şey olmaz. Şimdi mercimekli köfte yapar gibi önce büyük bir parça alıyorum. Tabağımı da sağa alıyorum. Sağ tarafıma, çünkü ben sağ elimle çalışıyorum. Çiğ köfte yapar gibi bu şekilde yapıp geçiyoruz ondan sonra. Ondan sonra da afiyetle tüketiyoruz. Evet, bu köftenin hangi yöreye ait olduğunu bilmiyorum ama biz Hatay'da çok yapıyoruz bundan. Köfte bulguru bitinceye kadar ben bu işleme devam ediyorum. Evet, bugün de patatesli köfte yaptım. Şahane oldu. Size de tavsiye ediyorum. İstersek yanında bir bardak ayranla bir öğün olabilir. Bir yemeğin yanında katık olabilir. Bir kolayla tüketilebilir. Tek başına bir yemek olarak tüketilebilir. Meze olarak tüketilebilir. Tüketilir işte. Tüketilir yani. Tadı görüntüsünden güzel oldu. Yapacak olanlara, yapmayı düşünenlere kolaylıklar diliyorum. Bugün de bu kadar. Hoşça kalın, mutlu kalın.